Flamanlar sonucunda kazanan yine Türkiye olacak.
Denizcilik olmazsa olmaz.
Türkiye denizcilik vizyonunu dünyaya aktarmaya hazır. Bu yıl ikincisi düzenlenen Türkiye Denizcilik Zirvesi'ndeyiz. Tersane İstanbul'dayız. İçeride yerli ve yabancı onlarca katılımcı var. Bakalım neler konuşuyorlar.
Mavi vatan olarak biz denizimizi adlandırıyoruz. O yüzden buradaki yapılacak çalışmalar çok kıymetli. Hem ülkemizin gelişmesi, hem ihracatımızın gelişmesi, hem milli gelirinin artışı bu sektöre çok büyük bir katkısı oluyor.
Eşi benzeri bulunmaz bir yerdeyiz. Bunu denizcilik alanındaki imkanlarımızla, hizmetlerimizle taçlandırmamız gerekiyor.
Sabah açılıştan sonra şu anda Türk Deniz Ticaret Filosu'nun gelişimi ve gelecek vizyonuyla alakalı 2053 hedeflerini konuştuk. Çok verimli bir paneldi. Herkes çok memnun oldu.
Oturuma ara verildi. Ara verilirken de denizcilikle alakalı oyunlar da oynanabiliyor. Bu gözlük sayesinde birazdan tekne süreceğiz. Deneyimlemiş miydiniz daha önce böyle bir şey?
Gerçeğini evet ama simülasyonda ilk defa deniyorum ve gerçeği daha kolay.
Türkiye Denizcilik Zirvesi'nin ikinci günündeyiz.
Gemi insanı, denizcilik politikaları, finans sektörü gibi tüm konuların ele alındığı oturum olacak.
Gayet keyifli geçti. Soru soranlar açısından, dinleyenler açısından ve hatta katılan bizler açısından da faydalı olduğunu düşünüyorum.
Verimli bir zirvenin daha sonuna geldik. 2 gün boyunca alanında uzman isimlerle Türk Denizcilik vizyonunun daha da geliştirilebileceği ve neler yapılması gerektiği konuşuldu. Bir sonraki zirvede görüşmek üzere. Hoşçakalın.